Burada olmak da onur diyorum her zaman. Bakırköy'ün çok kıymetli bir derneği Bakırköy. Yani ben çok seviyorum hepinizi.
Sağ olun.
İyi ki varsınız.
Selma Hasan.
Sağ olun.
Bakırköy için çalışan, emek sarf eden insanlarla bir arada olmak onur verici bir şey. Beni de kabul ettiğiniz için ayrıca teşekkür ederim.
Hala çay içmiyor.
Yok.
Yok şey.
Ee, ben Deva Partisi'nde ilçe başkanıyım.
Yani suyu koymamış.
Zaten oradan tanışıyoruz hep beraber ama e, şimdi de belediye başkanı adayı oldum.
Alo. Haluk Bey buyurun.
İleride inşallah belediye başkanı olabilirsem neler yapacağımdan bahsedeyim.
Koymamış.
Bir kere her şeyin başında burada en büyük problemlerimizden bir tanesi, herkes tabii söylüyor deprem, bu deprem vazgeçilmezimiz. Ee, biz Naci Hoca'yla Twitter'da yaz, yazışırken yaz, Twitter'da yazıyordu işte depremde öncelik verin, öncelik verin. Biz de, biz de bizim birinci önceliğimiz Bakırköy'de deprem. Orada herkes teşekkür ederken orada bir arkadaş yazdı. Ee, ya bunların reklamını yaptırmayın, bunlar belediye başkanı olamayacaklar ama işte reklam yaptırıyorlar kendini falan diye. Ben de yazdım, dedim söz uçar yazı kalır. Bu da sözüm olsun. Naci Görür Hoca danışman olarak alacağız. İlk işimiz de deprem olacak. Eğer dedim, terk edilmiş e, deprem toplanma alanları varsa mümkünse yasada onları da geri alacağız. Oraları yapacağız. Çünkü gerçekten Bakırköy nüfusu yaşlı. Bizim, bizim ben Bakırköy'de oturuyorum. Babamlar Bakırköy'de oturuyor. Kardeşlerim Bakırköy'de oturuyor. Yani yeğenlerim, oğullarım, babam, yani herkes, biz bütün hepimiz Bakırköy'de oturuyoruz.
Evet.
Kendi evimizi güçlendirmek istememiz kadar saçma bir şey olamaz ama hani artı iki verelim, artı beş verelim, artı on verelim, e, verelim, gökdelen verelim. Yani ağızdan verilebiliyorsa bu gökdelen de verelim. Bazı şeyleri oy almak için söylemek çok ayıp. Bir kere bunun dok- dokusu var. İlk Emlak Kredi'nin toplu konut projesi Ataköy. Yani o zamanlar annemler babamlar altmış altıda buraya geldiği zaman terliklerle plaja yüzmeye gidiyorlar. Şimdi plaj kalmadı.
Hı. Ya.
Hepimiz aynen öyle.
Otların arasından geçiyor.
Şimdi bizim o zaman burada ben Ataköy İlkokulu'na gittim, Ataköy Lisesi'ne gittim. Biz her yere yürüyerek gittik.
Evet.
Yani güvenlik problemi hiçbir zaman olmaz. Bütün komşular birbirini tanırdı. E şimdi bakıyorsunuz ki bir komşu bir komşuyu tanımıyor.
Kimse.
E neden yok? Çünkü ortak alanlar yok. Top sahaları gitti. Eskiden çocuklar arkadaş olduğu için anneler babalar da arkadaş oluyordu.
Evet.
Tabii.
E şimdi beşinci kısımdaki basket sahası gitti. Dördüncü, ikinci kısımdaki basket sahası gitti. Dördüncü kısımdaki basket sahası gitti, gitti. Buradakinin potasında file yok. Beşinci kısımdaki zaten ortadan kalktı.
Yüce Spor gitti sahası.
E, Bakırköy Spor Kulübü gitti, havuz gitti. Arkasından e, bizim Türkiye'deki belki ilk kaykay pisti vardı. Ataköy ikinci kısım otobüs durağının yanında kaykay ve B M X pisti vardı.
Hmm.
Evet.
O gitti. Yani bu kadar spora düşkün bir belediye başkanlarının bu kadar spora karşı olmaları da anlaşılır gibi değil tabii ki.
Evet. Uzayda açmışlar onlar.
Yani <laughs> o kadarını bilemem.
Yaşam köyümüz de gidiyordu.
E, yaşam, yaşam
Neyse şimdilik bildiğimiz kadarıyla duruyor deniyor.
ya botanik bahçesi şu anda yerlerde, yani
Ya atılık durumda.
Ah ah.
bizim gerçekten sürdürülebilir Bakırköy dediğimiz bu şey e, nedir sürdürülebilir Bakırköy?
Rezil.
Şu. Bakırköy bütçesi belli. Kendine yetiyor yetmiyor. Biz bütçeyi geliştirmek için, yani bir şirket gibi düşünerek nasıl bütçeyi geliştireceğiz? Örnek.
E, köpek bakım yeri var şeyde, e, bu toplanma yerleri.
O çayın şeyini aşağı koy, su ısıtmak için.
Onun yanına çok lüks bir tane bakım yeri yapacaksın. yedi yirmi dört e, kameralı bilmem neli falan.
Aşağı.
İnsanlar gelip hayvanlarını tatile giderken oraya bırakacak. Oradan kazandığın parayla da buradaki hayvanlara daha iyi bir hizmet vereceksin.
Daha iyi.
Evet.
Bu sürdürülebilir oluyor. O zaman o e, köpeklerin, kedilerin bakımları belediye yük olmaktan çıkıyor. Bir kere kedileri ve köpekleri muhakkak kısırlaştırmamız lazım. Yani bu hayvan düşmanlığı değil. Bu hayvan hakları PETA'nın da söylediği bir şey. Yani normal yaşamak onların da hakkı. Yani bu kadar çoğalarak sefillik şekilde yaşayacaksa düzgün bir şekilde, nasıl ben iki tane çocuk yaptım, eğitimini verdim.
Evet. Tek başına yaşasın. Ha.
on iki tane yapabilirdim ama düzgün yapamazdım eğitimi. Aynı mantık. İki tane köpek kedi olsun, ona düzgün bakın. Ben köpek besledim.
Tabii.
Avşarkan vardı, Kafkas çobanım vardı. Yani biz onlara gidip ekonomiden yemek alırken, mama alırken indirimleri kovalıyorduk. Yani şimdi bu kadar pahalı bir şey, hobi, insanlara sokaklara atarak alıp besleyip attığı zaman bunlar hoş şeyler değil.
Fiyatlar normal.
İnsanlar ikiye ayrılıyor. Köpek sever sevmez. Hayır, öyle bir şey yok. Bence herkes seviyor ama saldırıyor. Benim oğlumun Florida'da bacağını dizinden ısırdı köpek. Dört üç tane kuduz aşısı. Bir şey mi yaptın diyor.
Yeşilköy'de iki yüz küsür tane vahşi köpek var.
Bir, bir şey mi yaptın diyorum. Oğlum diyor ki vallahi yapmadım ama benim çocuklar kö- köpek kedi hastası.
Hayvansever çocuklar
Yani
Evet, evet, evet.
evet.
evde köpekle büyüyen çocuk köpek niye zarar versin sokak köpeğine?
Evet, niye yapsın?
Yoldan geçerken bacağını kapmış. E şimdi diyorum ki bunları bir şekilde to- topluma kazandıracaksak da tamam kazandıramam ama ya ya ev, sahiplendirerek ya da düzgün bir bakım yaparak.
Evet.
Ve bunu muhakkak beş yıl içinde bütün hayvanları kısırlaştırmamız lazım.
Ne kadar onun fiyatı biliyor musun?
Mesela
Ben yeni sordum. on bin lira abi.
bir hayvanı kısırlaştırmadım mı?
Evet.
O kadar
Abi
Ben şimdi
değildir.
Hayır ya.
nasıl vereceğim on bin lira abi?
Haluk'cum o kadar. Kedi mi köpek mi?
Köpek on bin. Geçen gün sordum.
Özel veteriner.
Veteriner Özel,
biz
Veterinere sordum.
tamam bizim biz daha bir üç beş ay önce kediyi kısırlaştırdık.
Şimdi başkan, bakın eskiden, eskiden ben başkanlık katındayken her sene on bin tane aşı gelirdi.
Üç bin lira falandı.
Seçkin.
Bakanlıktan on bin tane aşı belediyeye gelirdi. Belediye kullandığını kullanırdı. Atıyorum sekiz bin tane kullandı, iki bin tane kal. Sene sonunda o iki bin tane iade edilirdi, bir on bin tane daha alınırdı. Bahadırlı yedi sene bunu yaptı. Yani o bakanlıktan gelen öyle on bin lira, yirmi bin lira değil.
ya
Bakanlık gönderdiği için, belediyelere gönderdiği için onların bütçesi belli. Yani, e, Bakırköy'de o zaman yüzde on yedi on sekiz oranında kısırlaşmamış hayvan vardı. Yani şu anda yüzde altı yüzleri yedi yüzleri buldu.
Tabii.
Çünkü on iki senedir ateşten beri bu, bu iş kaldırıldı. Son iki senesinde Ateş Ünal Erzen onları almayı bıraktı. Aşıları, aşıları almayı bıraktıktan sonra da olay bu duruma geldi.
mesela biz ya vaatlerimizden bir tanesinde Pati mezarlığı, yani evcil hayvan mezarlığı. İnsanlar evcil hayvanı bu korona zamanı çok aldı. Ben de benim de hayvanım, e, insan çok üzülüyor ya. yedi sene bir hayvanla beraber yaşadığınız zaman e,
Aynen.
Çok zor değil mi?
çocuğun gibi oluyor ya, yedi sene berabersiniz sabah öğlen akşam. Çünkü onu sabah tuvalete çıkartıyorsun, öğlen gezmeye çıkartıyorsun, akşam tu- tuvalete çıkartıyorsun.
Tabii tabii.
Onunla bir bağ kuruyorsun. Yani öldüğü zaman biz onu otelimizin bahçesine gömdük.
Evet.
Tamam, hani bizim öyle bir yerimiz, şansımız vardı ama herkesin öyle bir şansı yok ki. O yüzden bir tane pati mezarlığı. Mesela muhakkak sizin dediğiniz doğru.
O şart.
Kadrolu veteriner. Yani bu bir ise iki, iki ise üç yapıp bunu e, Ramazan Bey'in söylediği gibi bakanlıktan yardım alıp, ya yurt dışı fonları bile var ya.
Evet, veteriner ameliyat yapıyorlar.
Yani bu, ben anlamıyorum. Sen PETA'ya yazarsan PETA bile gönderir sana bunu. Eğer bu bunları katletmek zorunda kalmayayım, bana lütfen kısırlaştırmacı yazarsan onlar sana Avrupa fonundan gönderirler. Ya bir sürü fon var yurt dışı dolaşan, hiçbirimizin kullanmadığı. Onları kullanabiliriz. Gençlere bakın, bunlara ceylan şirket deniyor. Böyle gençler sadece bir e, hani diyorlar ya işte onun e, garajında işte Amazon'u yaptılar. Onun garajında Microsoft çıktı ortaya. Bu tip firmalar var. Gerçekten iki, mesela bir tanesi ben biliyorum. Bir e, oyun sitesi yaptılar. bir nokta iki milyar dolara satıldı daha yeni. Siz bu çocukları daha gençken kendine bir olanak, olanak verseniz, bunların e, başlangıç, yani startup deniyor. Startup firmalarına destek olsanız, onları bir araya toplasanız, istedikleri çocukların sadece ve sadece çok hızlı bir internet, bir de kahve su içebilecekleri bir yer.
Evet.
Başka hiçbir şey istemiyorlar gariplerim ya.
Ha, o kadar. Başka bir şey istemiyorlar.
Evet.
Onlara bir imkan, imkan var. yüz megabitlik bir alan açın. Çocuklar orada konuşarak birbirini geliştirsinler. Bir şey ürünü bulduğu zaman, mesela yurt dışında öyleymiş. Kanada'da veya Amerika'da bir ürün bulduğu zaman siz onu devlete götürüyorsunuz. Bakıyor iyiyse bu. E, research office dedikleri araştırma ofislerini açıyorlar. Ürünü geliştirip patentini alıyorlar ve dünya malını, yani ürünü millileştiriyor. Biz de bu çocuklara ortak oluruz. Bakırköy Belediyesi olarak biz derken hani belediye ortak olur.
Tabii, tabii, tabii.
Büyü, büyümesine yardımcı olur. Bu şirketler milyon dolarlara ulaştığı zaman Bakırköy'e yardımcı olur. Yani sürdürülebilir Bakırköy dediğimiz şey bu.
Evet.
Sen buraya bir şey yapmak zorunda. Ya elektrik sokaklarımız kapalı. Yani bütün e, lambalar kapalı. Ya bir tane bir tane bu koskoca Bakır yüz altmış bin oy kullanan Bakırköy'de üç yüz bin nüfus olan Bakırköy'de bir tane tekniker adam yok mu ya?
Günün.
Bir tane bir tane adam alırsın. BEDAŞ vermiyor mu? üç yüz kişi, beş yüz kişi BEDAŞ önüne kendini zincirlersin. Kardeşim benim lambalarımda, sokakta lambalarımda ışık istiyorum dersin. Vermiyorlar mı? Tamam, yine vermesinler. Belediyenin parası mı yok bir tane ampul alacak? Vinci şeyi zaten var, sepeti var.
Yani değiştiriyor.
Bir tane adam onu değiştirir ya. Bu kadar basit yani, çok kolay çözümler olan şeyleri niye bu kadar biz zorlanıyoruz?
Evet.
Ben görüyorum internet sitelerinde e, şu sokak dört gündür karanlık içinde. Hırsızlıklar oluyor. Ya ben erkek halimden hani spor yaptım, boks yaptım, silah taşıyorum. Ben bazen ürküyorum öyle sokaklarda. Ne gerek var bu e, insanların, bayanlar yürüyor.
Evet.
Ya bir kere kameranın görmediği yer olmaması lazım.
Kesinlikle.
İnsanların bu kadar tedirgin yaşamaması lazım. Gerçekten bir, ben buna inanıyorum. Söylemekten de kaçınmıyorum. Ben Suriyeli problemimiz olduğunu düşünüyorum. İstediklerse ırkçı desinler. Ben Suriyeli olduğu yerde çocuğumu parka göndermem arkadaş.
Aynen.
Yani gönderemem yani.
Kesinlikle.
Ben gönderemediğim zaman Başkası, ben kendim yapmadığım bir şeyi başkasına yapmasını bekleyemem.
Kırık bira şişeleri var ya mutlaka.
Ya böyle bir şey olabilir mi abi? Bir, bir mesela yaşlı nüfusumuz çok fazla. Benim rahmetli teyzem ölecek, akşamları ölmekten çok korktuğu için yalnız kimse bulamayacak. E, akşam evde kokacağım kokacağım diye. Geceleri uyumazdı, sabahları uyurdu. Geceleri işte şey yapardı.
Vay canına.
Ben bundan yirmi sene evvel Türkiye'ye panik butonu getirmiştik. Şimdi onlar artık o kadar gelişti ki. Siz böyle boynunuza takıyorsunuz. Ya benim babam da evde yalnız mesela. E, ayağı düşse kırsa bize ulaşıncaya kadar orada bastığınız anda çok basit bir sistem. Yani artık saate takıyorlar. Saatteki nabzını size ölçüp size söylüyor. Yani ilaçına kadar söylüyor.
Evet.
Bunları, bunlar çok zor şeyler değil. Evde bakım olması şart. Ee, ya ben bazı şey, şimdi biz tabii ilçe başkanı olmanın büyük avantajını yaşadım. üç yıldır bütün derneklere gittim. Görme Engelliler Derneği'nin en büyük problemi akıllı yollar. Işıklarda karşıdan karşıya geçememek. Şeylerin alçak olması gibi.
Hoş geldin.
Onları çözeceğiz ya inşallah.
Merhaba. Kusura bakmayın biraz geciktik. Vallahi. Merhaba. Nasılsın canım?
Canım vardı o zaman tabii.
Canım.
Vardı.
Merhabalar. Nasılsınız?
İyi Parti.
Merhabalar.
Şeyciler ama.
Ne haber? Canım senin yanına gelemedim.
Nilay'cığım başka bir ziyaretçi.
Merhaba.
Başkan olsanız e, ce- yani o belediyeye giren paralar bir takım yerlere işte nasıl böyle
C para atılmadı mı? Bu kadar basit ki. Bunu lazer bin dokuz yüz otuz dörtlerde bulmuşlar. Ee, hiç rüşvet alınmayan, hiç rüşvet alınmayan tek şey zaman o lazer zamanıdır. Kim rüşvet alıyorsa alttaki adam alıyorsa üstteki de sorumlu. Bir üsttekinden alıyorsun.
Peki ekibiniz sırrı
O alttakini tutuyor.
Birbirine bağlıyorsun.
ekibin Gökhan, Gökhan, bunun sırrı ekibinizi güvenilir kişilerden bulmak mı?
Bitti abi. Tabii tabii ben de gideceğim zaten. Kesinlikle liyakatlı, düzgün.